Vatandaşların şüphesiz bu süreçte ücretsiz maske ihtiyacı var ve talebi var. Bu talep aslında P T T aracılığıyla karşılanmak istendi ancak yoğun talep nedeniyle bu temin durduruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı açıklamasındaysa ücretsiz maske dağıtılacağını duyurdu. Bunun akabinde eczanelerde satılan maske satışı da durdu. Bunun karşısında vatandaş ise ne yapacağını şaşırdı.
Salgın krizi sürerken vatandaşın ücretsiz maske teminatı mesele haline geldi. Önce Fahrettin Altun P T T üzerinden ücretsiz maske temini yapılabileceğini duyurdu. Yoğun talebi kaldıramayan P T T vatandaşlara E-Devlet'ten talep alacağız dedi. E-Devlet'e yönelen vatandaş umduğunu bulamadı. Çünkü sitede ücretsiz maske başvuru formu henüz yoktu. Derken ücretsiz maske talebi artınca Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan çıktı. Maske satışı yasaklandı.
Kesinlikle parayla maske satışı yasaktır.
Türk Eczacıları Birliği de eczanelere seslendi. İkinci bir duyuruya kadar maske satışı durdurulacak denildi. Ardından ne Sağlık Bakanlığı'ndan ne de İl Sağlık Genel Müdürlüğü'nden haber geldi. İşe gidecek olanlar, dışarıda ihtiyaçlarını karşılayacak olanlar maskeye erişemedi. Vatandaşlar zor durumda. Eczanelerse müşteri talebini geri çevirdiği için tedirgin. Gözlerse Cumhurbaşkanı'nda. Bundan sonraki adımla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadan yalnızca satışının durdurulmasına dair alınan karar vatandaşı endişelendiriyor. Ancak maske talebi krizi çözülmezse maskeye erişemeyen vatandaşlar zor durumda kalacak.